Evet, Göztepe üç puan aldı, on iki puana yükseldi. Son dört haftada yedi puan. Diğer tarafta bin dört yüz altmış bir Trabzon hala Şanlıurfa maçının tescilini bekliyorlar bir yandan. Diğer taraftan zirve yarışında darbe aldı diyebiliriz.
Evet. Yalnız ben burada Göztepe'yi kutlamak istiyorum. Gerçekten gerçek kimliğini yavaş yavaş bulmaya başladı. Hem futbol olarak hem seyirci olarak hem de takım kendine geldi. Bir defa Ordu maçında çok muhteşem bir mücadeleyi gördüm.
Tarihi bir zafer aldılar çünkü
Tarihi bir galibiyet. Yani yok
Evet.
bu kadar sıkıntının içerisinde bu kadar
kimse, kimse bana demesin Ordu yok işte yedek oyuncular hiç önemli değil. Çünkü Göztepe gerçekten muhteşem bir oyun sergiledi ve kupada bir beşinci tura çıkması Göztepe'nin yıllar önce bana Adnan Suvari zamanında biliyorsun çeyrek finale kadar gelmesiydi Türk takımlarının başında.
altmış sekiz miydi abi?
altmış sekiz Fuar Kupası derlerdi.
Evet, Fuar Kupası.
Bugünkü maçta da gerçekten çok iyi mücadele etti. İyi bir takım karşısında oynadı. Ben hem galibiyetlerini kutluyorum hem de Göztepe taraftarlarının kupa maçından sonra böyle sahada ve tribünde her an ta- takımının yanında olması hiçbir takıma nasip olmuyor. Onun için ben Göztepe taraftarlarını bir ayrı tutuyorum hocam. Her zaman da saygı diyorum. Haydi Göztepe diyorum. Eğer Kemal Kılıç iyi olamıyorsa, biraz daha zaman varsa İmam Altınbaş Başkan'a da sesleniyorum. Lütfen o zaman önleminizi alın. Çünkü zaman akıp hemen gidiyor. Bu ilk yarının sonuna kadar puan farkını daha kısa kapatması lazım ki ikinci yarıda coşan bir Göztepe olacağını düşünüyorum.